Yazı dizisi haline getirip ver-, veriyorum o şekilde. Evet, bir kere e, bütçe denilince başından beri e, sıkıntılı bir süreç yaşıyor çiftçiler. Şöyle, e, bir kere iki bin altı yılında bir tarım kanunu çıkarıldı ve çıkarılan bu tarım kanununda çiftçilere ayrılacak olan desteklerin e, Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının yüzde birinden aşağı olmaz e, diye net bir biçimde yasal bir düzenleme yapıldı. Bu yapılan düzenleme iki bin yedi yılında e, devreye girdi ve girdiği yıldan itibaren hiçbir zaman gayri safi milli hasılanın yüzde biri olmadı. Birincisi bu, yüzde biri olmadı. En fazla binde beşi oldu. Yani yüzde birin yarısı kadar bir destek verildi. Ve bu destekler verilirken de aslında e, doğru bir tarzda da verilmedi. Şöyle ki iki bin yirmi beşin desteğini iki bin yirmi altıda ödediler, ödeyecekler. Daha önce işte iki bin yedinin desteğini de iki bin sekiz yılında her yıl bir yıl gecikmeli bir biçimde böyle bir ödeme sistemi getirdiler. Bu ne anlama geliyor? Bu süreçte çiftçi desteği alamadığı için bankaya gidiyor. Bankadan faizle kredi alıyor. Aldığı o krediyle de e, devranı döndürmeye çalışıyor. E, şeyde ise bir yıl sonrasında ise e, devletten aldığı deste-, desteğe herhangi bir e, faiz uygulanmıyor. Ve bir, bir faiz kaybı var. Arada desteğini zamanında almadığı için kullanamıyor. İkinci olarak da e, bankalara ayrıca çiftçi sömürtülüyor. E, böyle bir sistem devam ede geldi ve bugüne kadar geldi. E, Cevdet Yılmaz'ın açıklamış olduğu bütçeye baktığımızda Türkiye'deki tarıma ayırdığı destek yüz seksen altı milyar lira. Oysa ki şimdi yüz seksen altı milyar lirayı kime veriyorsunuz? Alın teriyle kazanan ve insanların karnını doyuran, sırtını giyiren, e, giydiren bir kesime tutup yüz seksen altı milyar, milyar lira bir bütçeden pay ayırıyorsunuz. Fakat e, hiç çalışmadan, alın teri dökmeden paradan para kazanan e, şeylere, faizcilere ise bunun on altı katı kadar bir bütçeden bir pay ayırıyorsunuz. E, İşte buradaki e, çiftçilere yönelik olan adaletin ve eşitsizliğin e, net bir, bir biçimde bütçedeki bu yaklaşımdan görmemiz mümkün. Hani e, tırnak içinde şeyi söyleriz ya işte, sermaye istihdam yaratır, iş yaratır. Hayır, istihdam da yaratmayan, bu konuda alan da açmayan e, ve şeyde üretime desteği olmayan e, ve e, şeye e, insanların e, gelişimine katkı koyabilecek e, bir şey de olmayan e, net bir biçimde bir şey var. E, paranın e, şeyde ticarette veya sanayide, üretimde kullanılmadığı, sadece kasalarda tutulduğu bir kesime sürekli bir para aktarma yöntemi diyebiliriz. Bu konuda gerçekten samimi olmuş olsa e, şeyin e, yirmi dört Ekim'de e, Cumhurbaşkanlığı kararıyla e, tarıma ayrılan kredi faizlerinde bir yön, yeni bir artış yapıldı. Şimdi artıştan artışlarda hata yapmamak için izninizle rakamlara bakarak konuşmak istiyorum. Şeyde iki bin yirmi dört yılı öncesindeki alınan tarımsal kredi faizlerinin e, şeyi e, hazine destekli sübvansiyonlu miktarı yüzde yirmi bir buçukla yüzde yirmi üç arasında değişiyordu. Ama piyasada yüzde kırk yedi ile yüzde elli dört arasında değişen kredi faizleri e, e, hazine destekli sübvansiyonlu kredi olarak, yani hazine tarafından karşılanan e, üstü, üst tarafı hazine tarafından karşılanan yüzde yirmi bir buçuğu e, ve yüzde yirmi üçü çiftçiler tarafından karşılanan bir sistem vardı. İşte yirmi dört Ekim'den geçerli olmak kaydıyla ilan kararın ilan edildiği ve resmi gazetede yayınlandığı andan itibaren geçerli olması kaydıyla e, bu yüzde otuz ikiye çıkarıldı. Halbuki Türkiye e, geçtiğimiz sezonda otuz üç ilinde çok ciddi bir biçimde zirai don yaşadı. Ve bu donun hemen akabinde ise e, ciddi bir kuraklık yaşadı. Yani hem bağ bahçesi vuruldu dondan, hem de tarla e, ziraatı dediğimiz ve sebze ziraatı dediğimiz bölümde de ciddi sorunlar yaşadı ve zarar gördü. Üstelik bağ ve bahçede de bir sonraki yıl içinde e, zarar oluşturabilecek e, bir ağaçlarda tahribat yarattı. Şimdi bu yaraların sarılması gerekirken bir yandan bütçede kesintiye gidiyorsun, gene yüzde biri vermiyorsun ve aynı yıl içerisinde vermiyorsun. E, aynı zamanda e, bir milyon çiftçinin yararlandığı e, hazine destekli e, şeye sübvansiyonlu kredinin faiz oranını da e, şey, e, on Oranında arttırıyorsun. Yani yüzde otuz ikiye yükseltiyorsun. Bu e, çiftçiler için ciddi bir darbe. E, yani sadece bütçe değil, hakikaten bütçede ve tarıma destek konusunda samimiyet olmuş olsaydı bunun olması mümkün değildi.
Yok, hayır. Can, ha bir sefer katıldım Kadıköy'deyken.
Ben öyle hatırlıyorum.
Şeyi, Sibel oradayken. Onlar arada canları sıkıldıkça çağırıyor.